Evet, yine beraberiz. <laughs> Dudağının kenarındaki çikolatayı önce silelim.
Anne, hadi. Hadi gel şunu.
Biz bugün Birçe Bigem'le bir deney başlatacağız. Deneyi size işte çıkışına göre tekrar videoyla göstereceğiz. Evet, nohut ekecek Birçe Bigem. Birçe Bigem, hadi başla nohutunu ekmeye annem. Nasıl ekiyoruz bir anlat bakalım.
Ben de böyle.
Evet, önce ne yapıyoruz?
İşte koyuyoruz.
Pamuğu önce,
Şöyle, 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 şöyle.
evet, at öyle içine. At at nohutları güzelce. Normalde bu buğdayla yapılıyor da biz nohutla yapmaya karar verdik ama o kadar sık yaparsan olmaz. Biraz şöyle aralıklı olsun, tamam mı anne? Hadi aralıklı ama çok sık koyma.
Ekiyoruz değil mi?
Şöyle aralıklı koyar mısın?
Anne hadi şunu çek.
Ne? Çekiyorum annem zaten. Şöyle yapalım. Bak şöyle şöyle.
Anne bırak.
Islat orayı biraz. Tamam. Şuralara da nohut koy.
Bunları koyuyoruz.
Şuralara.
Şuraya.
Nohutu niye ıslattık ben de bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Ama normalde işte mısırı fasulyeyi ekerken, toprağa ekerken Birçe'nin anneannesi suda ıslatıyor. Ondan sonra ekiyor. Ben de nohut da herhalde öyle ekilir diye düşündüm. Tamam, çok çok sık koyma. Hayır hayır, çok sık koymayacaktık ya. Annem yer kalmadıysa hepsini koymak zorunda değilsin, değil mi? Bunları yeşerdikten sonra bahçemize aktarabilir baban istersen.
Şimdi evet. Evet ve çiçek olabilir.
Çiçek olmuyor bu. Yiyoruz, yeşil nohut yedik ya annem yazın.
Yeşil de.
Hı. Yani işte koronadan dolayı evde olunca böyle değişik değişik şeyler yapabiliyoruz.
Evet.
Dur, şu suyu dökelim üstüne. Tamam.
Yeşil değil mi?
Şimdi ne yapıyorduk? Tamam, bitti artık. Bununla da üstünü kapat bakalım. Çok mu büyük geldi?
Evet.
Küçült.
Koy şöyle. Kapat hadi üstünü. Kapat. Evet. Tamam.
Anne.
Hoşça kal de Birçe. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Güzel söyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Yine görüşeceğiz. Bakalım ne zaman çıkacak. Hoşça kalın.
Anne bir daha ekecek mi?